Merhaba Cimbom. Galatasaray taraftarlarına selam olsun. Bugün İstanbul'da yaşanan büyük bir transfer hareketliliği ile karşınızdayız. P S G'den gelen bir yıldız, Galatasaray'ın kapısını çaldı. Evet, doğru duydunuz. Şimdi, bu heyecan verici gelişmeyi hep birlikte inceleyelim. Transfer dedikoduları, Galatasaray camiasında fırtınalar estiriyor. P S G'nin genç yeteneği, İstanbul'a geldi ve Galatasaray ile masaya oturmak için gün sayıyor. Bu durum, hem taraftarlar hem de kulüp içinde büyük bir heyecan yaratmış durumda. Özellikle, bu yıldızın Galatasaray'a katılmasının, takım üzerindeki etkileri merakla bekleniyor. Son günlerde, sosyal medyada dolaşan haberler ve spekülasyonlar, taraftarların kalbini hoplattı. Gerçek mi, yalan mı, soruları kafalarda dolaşıyor. Ama bir şey kesin, bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın kadrosu büyük bir güç kazanacak. P S G'deki performansıyla dikkat çeken bu oyuncunun, Cimbom'un oyununa büyük katkı sağlaması bekleniyor. Peki, bu transferin arka planında neler var? Galatasaray yönetimi, bu yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor. Hem finansal olarak hem de sportif anlamda büyük bir risk alındığı ortada. Ancak, bu tür riskler her zaman büyük ödüller getirebilir. Taraftarlar, bu durumu büyük bir umutla karşılıyor. Acaba bu transfer, ligdeki şampiyonluk hayallerimizi gerçekleştirebilir mi sorusu ise gündemi sarmış durumda. Gelecek günlerde, bu transferle ilgili daha fazla bilgiye ulaşacağımız kesin. Ancak, şimdilik sadece tahminlerde bulunabiliyoruz. Bu oyuncunun, Galatasaray formasıyla sahaya çıkması durumunda, nasıl bir etki yaratacağı konusunda birçok senaryo var. Acaba, bu transferle birlikte takımın kimyası değişir mi sorusunu da unutmamak lazım. Galatasaray taraftarları, bu konuda oldukça heyecanlı. Sosyal medyada yapılan paylaşımlar, bu transferin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu genç yetenek, Cimbom'un yeni yıldızı olabilir mi sorusu, taraftarların dilinden düşmüyor. Öyle görünüyor ki, herkes bu transferin gerçekleşmesini dört gözle bekliyor. Son olarak, bu transferin ardından Galatasaray'ın ligdeki durumu nasıl etkilenecek? Bu sorunun cevabını bilmek için biraz daha beklememiz gerekecek. Ancak, bu yıldız oyuncunun gelmesiyle birlikte takımın enerji seviyesinin artacağı kesin.
Cimbom'un yeni sezon hedefleri doğrultusunda bu transferin ne denli önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Evet, taraftarlar. Galatasaray'ın bu heyecan verici transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yıldız oyuncunun İstanbul'a gelmesi, takımın geleceğini nasıl şekillendirebilir? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Unutmayın, bu büyük gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Şimdi, bir sonraki bölümde daha fazla detaya gireceğiz. Cimbom'un kalbinde yer alan bu büyük heyecanı kaçırmayın. Heyecan dolu Galatasaray taraftarları, yine bomba gibi bir haberle karşınızdayız. P S G'den gelen o muhteşem yıldız, İstanbul'a geldi ve Galatasaray ile imza atma ihtimali gündemde. Bu durum, kulübün içindeki yankıları nasıl etkiliyor? Gelin, birlikte keşfedelim. Transfer dedikoduları, her zaman futbol dünyasında en çok merak edilen konulardan biri olmuştur. Ancak bu sefer, Galatasaray taraftarları için durum daha da özel. Hepimizin bildiği gibi, P S G gibi bir devden gelen bir oyuncunun sarı kırmızılı forma giymesi, şampiyonluk hayallerimizi daha da güçlendirebilir. İnanılmaz bir duygu, değil mi? O yıldızın yetenekleri, bu takıma nasıl bir ivme katacak? Sorular peş peşe geliyor. Bu transferin, Galatasaray'ın mevcut kadrosuna etkisi çok büyük olabilir. Takım içindeki dinamikler değişecek, rekabet artacak. Bu, oyuncuların performansını artırabilir. Özellikle orta sahada ve hücumda yaşanan sıkıntılar göz önüne alındığında, bu transferin ne denli önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak gerek. Taraftarlar, bu yeni yıldızla birlikte takımlarının daha güçlü olacağını düşünüyor. Sizce de öyle mi? Kaldı ki, bu oyuncunun Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, taraftarın beklentileri de yükseliyor. Şampiyonluk hedefi daha da yakın, değil mi? Herkesin aklında bir soru var, bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray ligin zirvesine nasıl tırmanacak? Bu konuda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım, bu transferin sonuçları neler olacak? Eğer bu yıldız, sarı kırmızılı formayı giyerse, Galatasaray'ın oyun anlayışı nasıl değişecek? Belki de, takımın oyun stiline yeni bir soluk getirecek. Herkesin merakla beklediği o an geldiğinde, tribünlerdeki coşku da tavan yapacak.
Bunun yanı sıra, bu transferin diğer oyuncular üzerinde nasıl bir motivasyon sağlayacağını da göz önünde bulundurmalıyız. Yeni bir liderin gelişi, genç oyunculara ilham kaynağı olabilir. Fakat, her transferde olduğu gibi, bu durumun bazı riskleri de var. Yıldız oyuncunun uyum sağlaması zaman alabilir. Takım içindeki dengeleri bozabilir mi? Yıllardır bu kulübün formasını giyen oyuncular, yeni gelenle nasıl bir iletişim kuracak? Tüm bu sorular, taraftarın kafasında dönüp duruyor. Ancak, Galatasaray'ın büyüklüğü ve tarihi, bu tür zorlukların üstesinden gelme kapasitesine sahip. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray eski günlerine dönebilir mi? Sonuç olarak, P S G'den gelen bu yıldız oyuncunun Galatasaray'a imza atması, sadece bir transfer değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Taraftarlar, bu heyecan verici gelişmeyi büyük bir merakla takip ediyor. Yıldız'ın gelişinin arkasındaki gerçekler ve kulüp içindeki yankılar, belki de sezonun en önemli anlarından biri olacak. Bu durum, Galatasaray'ın geleceği açısından oldukça kritik bir öneme sahip. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, bu heyecan verici gelişmelerin ardından, Galatasaray'ın ligdeki durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Gelecek gelişmeler için buradayız. Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray'ın gündeminde bomba gibi bir haber var. P S G'den gelen yıldız oyuncu, İstanbul'da Galatasaray ile sözleşme imzalamak üzere. Bu transferin ardından neler olacağını merakla bekliyoruz. Hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray, bu sezon zorlu bir lig maratonu geçiriyor. Şu anda ligdeki pozisyonumuzun daha da güçlenmesi için kritik bir dönemeçteyiz. Yeni transferimiz, takımın dinamiklerini değiştirebilecek bir isim. Taraftarlar, bu oyuncunun katılımıyla birlikte takımın çok daha rekabetçi hale geleceğini düşünüyor. Peki, bu transferin ligdeki durumu nasıl etkileyecek? İşte burada devreye büyük bir heyecan giriyor. Kısa vadede, bu transferin takıma katılmasıyla birlikte Galatasaray'ın üst sıralara tırmanma fırsatı doğacak. Yeni gelen yıldızın, takım arkadaşlarıyla uyum sağlaması ve oyun sistemine adaptasyonu kritik. Taraftarların beklentileri yüksek, bu oyuncunun sahada göstereceği performans, hem puan durumunu hem de kulübün prestijini etkileyebilir. Özellikle büyük maçlarda, bu tür bir yıldızın varlığı, rakipler üzerinde psikolojik bir baskı kurabilir.
Galatasaray, tarih boyunca büyük yıldızlara ev sahipliği yaptı ve bu transfer de bu geleneği devam ettirebilir. Ancak, her transferin riskleri de vardır. Yıldız oyuncunun, takımın mevcut yapısına ne kadar entegre olabileceği veya uyum sorunları yaşayıp yaşamayacağı büyük bir merak konusu. Taraftarlar, bu konuda hem umutlu hem de endişeli. Acaba bu transfer, beklenen etkiyi yaratacak mı, sorusu akıllarda dolaşıyor. Galatasaray camiasında, bu transferin sadece sahadaki performansı değil, aynı zamanda kulüp içindeki atmosferi de değiştireceği düşünülüyor. Yeni bir yıldızın gelişi, genç oyuncular için bir motivasyon kaynağı olabilir. Tecrübeli futbolcunun genç yeteneklere rehberlik etmesi, takımın geleceği için oldukça önemli. Taraftar, genç oyuncuların bu fırsattan yararlanmasını bekliyor. Ve elbette, sosyal medyada bu transfere dair tartışmalar hızla yayılmaya başladı. Bazı taraftarlar bu transferi coşkuyla karşılarken, bazıları ise geçmişteki transferlerde yaşanan hayal kırıklıklarını hatırlatarak temkinli bir yaklaşım sergiliyor. Önce sahada görmek lazım, diyenler çoğunlukta. Taraftarın bu karmaşık duyguları, Galatasaray'ın tribünlerinde her zaman hissedilir. Şimdi, bu yeni transferin takımın oyun stiline nasıl etki edeceğine bakalım. Galatasaray'ın hücum hattında yaratacağı etkiler, rakip defansların korkulu rüyası olabilir. Yıldız oyuncunun teknik kapasitesi, takıma farklı bir boyut katabilir. Bu oyuncunun pas yetenekleri ve gol seviyesi, Galatasaray'ın oyun anlayışını derinden etkileyecektir. Sonuç olarak, bu transfer hem umut hem de soru işaretleriyle dolu. Taraftarlar, yeni yıldızın ne gibi katkılar sağlayacağını görmek için sabırsızlanıyor. Peki, sizce bu transfer Galatasaray'ın ligdeki sıralamasını nasıl etkileyecek? Hangi senaryolar gündeme gelebilir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, Galatasaray her zaman büyük sürprizler yapabilir. Taraftarlarımızın tepkileri, bu transferin ardından nasıl şekillenecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bu heyecan dolu gelişmeleri yakından takip etmeyi unutmayın. Galatasaray taraftarları, gündemdeki yeni transferle birlikte heyecan içinde. P S G'den gelen bu yıldız oyuncunun takıma katılması, sadece kadro derinliğimizi artırmakla kalmayacak, aynı zamanda ligdeki pozisyonumuzu da doğrudan etkileyecek. Peki, bu transferin Galatasaray üzerindeki etkileri neler olacak? Öncelikle, bu transferin Galatasaray'ı nasıl dönüştüreceğini düşünelim. Yıldız oyuncunun yetenekleri, takımın hücum gücünü katlayacak gibi görünüyor.
Geçtiğimiz sezon yaşanan sıkıntılı dönemleri göz önünde bulundurursak, bu transfer, Cimbom'un yeniden zirveye çıkmasının anahtarı olabilir. Basında dolaşan haberlerde, bu oyuncunun özellikle büyük maçlardaki performansının ne kadar etkileyici olduğu vurgulanıyor. Taraftarlar, onun gelişiyle birlikte takımdan bekledikleri büyük zaferlere bir adım daha yaklaşacaklarını hissediyorlar. Ama burada bir soru var, bu transfer, Galatasaray'ın oyun yapısında ne gibi değişiklikler yaratacak? Bugüne kadar Serdar, Kerem gibi genç yetenekler ön plandayken, şimdi bu yıldız oyuncunun gelmesiyle birlikte onların da performansları nasıl etkilenecek? Tüm bu sorular, taraftarların aklını kurcalıyor. Bazı taraftarlar, bu transferin genç oyunculara olan etkisini merak ederken, diğerleri ise kadroda yaşanacak olası rekabeti heyecanla bekliyor. Şimdi bir başka önemli noktaya gelelim, takımın teknik direktörü, bu yeni transferi nasıl değerlendirecek? Galatasaray'ın oyun sistemine tam olarak nasıl uyum sağlayacak? Taraftarlar, teknik ekibin bu yeni yıldızı nasıl kullanacağını ve onun hangi pozisyonda en etkili olacağını merak ediyor. Unutmayalım ki, bu oyuncunun kalitesi, ona uygun bir sistemle birleştiğinde gerçek potansiyelini ortaya koyabilir. Taraftarın heyecanı, sosyal medyada da kendini gösteriyor. Bu transferle birlikte şampiyonluk mutlaka gelir, diyenler olduğu gibi, ya uyum sağlayamazsa, diyenler de var. Herkesin beklentileri farklı ama bir gerçek var ki, Galatasaray taraftarı, her koşulda takımlarının arkasında durmayı biliyor. Yıldız oyuncunun imzası, sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir umut mesajı. Cimbom, yeniden büyük hedeflere oynamak için doğru adımları atıyor. Son olarak, bu transferin gelecekteki etkilerini düşünelim. Eğer bu oyuncu, beklenen performansı gösterirse, Galatasaray'ın önümüzdeki sezonki şampiyonluk yolunda ne denli etkili olacağı tartışmasız. Ancak, burada da bir belirsizlik var, yıldız futbolcu, beklenen etkiyi yaratamazsa, taraftarın tepkisi ne olacak? Galatasaray'ın büyük hedefleri doğrultusunda bu tür belirsizlikler her zaman var olacak. Tüm bu düşünceler ışığında, Galatasaray taraftarları, bu transferin takım üzerindeki etkilerini merakla bekliyor. Sizce bu yıldız oyuncu, Galatasaray'ı zirveye taşıyacak mı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Belirsizliklerle dolu bu futbol dünyasında her şey mümkün. Taraftarların duyguları, takımın kaderini belirlemede önemli bir rol oynuyor. Şimdi, Galatasaray için gelecek ne getirecek? Unutmayın, Galatasaray her zaman en iyisini hak eder. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı ihmal etmeyin. Cimbom'u desteklemeye devam edin.